Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim, çiçeklerim de iyi ve size yine bir konuyla geldim. Aslında takipçilerim Instagram'dan da yazıyorlar, buradan da yazıyorlar. Çiçeklerim tek tek ölüyor, sıcaklara dayanmıyor diye. Gaziantep kırk beş derece. Sizde de tabii ki sıcaklıklar yüksek ama bu sıcaklıkta bile ben bir şekilde koruyabiliyorum. Çok şükür kaybım olmadı. Ve bunun için de size birkaç detaya değineceğim. Sizler de belki yaptığınız hatalar varsa en azından onları uygulamazsınız ve neler yapılacağı konusunda da bilgi sahibi olmuş olursunuz. Ve detaylara geçelim. Öncelikle ilk yapılması gerekenle başlayalım. Çok comcomulu sıcaklar geldi. Kaynıyor ortalık. Ne zaman? İşte Haziran bittiğinde, genelde Temmuz ayında başlarız. O sıcaklarda gelgeç bile alsa çiçeğiniz rahatsız olacaktır. Begonyalar, e, kohleralar, menekşeler ya birçok tür. O yüzden gelgeç dahi güneş Temmuz ve Ağustos aylarında aldırmıyoruz. Sadece yanından geçecek arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? İlk aşamada çiçeklerimizi geri plana alıyoruz. Geride sadece güneşin ışığından faydalanmasını sağlıyoruz. İkinci yapmanız gereken şey, birinciyi söyledik. Güneşten geri plana alıyoruz. Ama güneşten geri plana aldığımızda arkadaşlar bunları kapalı bir alana almıyoruz. Oturma odanızın, oturma odanızın kapısı, penceresi kapalıysa ya da çocuk odası gölge oraya alayım derseniz ya da mutfağa. Eğer o pencereleri, kapıları kapalı tutuyorsanız bir esinti, bir hava, bir serinlik alamıyorsa yine çiçeğinizi yaşatamazsınız. En azından akşam serinliğinden faydalanması gerekiyor. Akşam mutlaka serinlik görecek. Ben şu an geri plana aldıysam burada akşamları yeteri kadar serin bir ortam oluşuyor ve çok rahat bir şekilde gelişimlerine devam ediyorlar. Siz de o yüzden ikinci olarak tamam güneşten geri aldınız ama kapalı bir alana kesinlikle gölge diye bırakmayın. Gece mutlaka hava alması, o serinliği hissetmesi gerekiyor. Üçüncü yapmanız gereken şey, tamam konumunu belirledik, güneşten aldık, açık yere aldık, havalı yere aldık, akşam serinliğini hissediyor. E bir, bir de bunun sulaması var arkadaşlar. Sulamayı da kesinlikle ne sabah ne öğle yapmıyoruz. İkindin de yapmıyoruz. İkindin bile erken. Çünkü daha toprak kaynıyor, sıcak. O sıcaklığın geçmesi saat on bir on iki biri buluyor. Ne kadar geç vakit sularsanız onlar için o kadar iyi olacaktır. O yüzden sulamayı gece saat on bir ile bir arasında yapıyoruz. Ve sularken de ona da dikkat edin. Ee, çok yoğun bir sulama değil. Sadece yaşaması için sulama yapıyoruz. Ve sık sık suluyoruz, gerekirse her gün suluyoruz. Yoğun bir sulama yapıp iki gün üç gün öyle kalsın demeyin. Şöyle açıklayacağım onu, bakın. Yoğun sulama yaptınız siz.
Bayağı bir çamurlandı bu, iyice çamur oldu. Ondan sonra sabah bir güneş geldi, bir sıcaklık üzerine gelmese bile normalde durduğu yerde, yani o gölgede o sıcaklıkla o toprak kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladığında da ne olacak? Kökleri çürütecek. Umarım bu iyi bir açıklama olmuştur. Öyle gümbür gümbür sulamayın. Normal bir sulama yapın. Gerekirse diyorum bakın günlük kontrol edin. Günlük azar azar geceleri sulayın. Çok daha sağlıklı olacaktır, göreceksiniz. Arkadaşlar size yapılacaklardan bahsettim. Bir de yapılmaması gerekenler var aslında, yanlış yapılanlar. Mesela işte gel geç güneş alsın. Tamam. Gel geç güneşi videolarımda, bakımlarda hep anlatıyorum. Ama bu yazın sıcaklarında bazı bitkiler için geçerli değil. Bunu da o bitkiler için söylüyorum zaten. O gel geç güneş dediğim güneş bile yakabilir. Ki şu an çok farklı bir sıcaklık var. Ben bu yaşıma kadar böyle bir uzun süreli sıcaklık görmedim. Gaziantep'te kırk beş dereceleri görür ama üç gün görür, dört gün görür. Sonra yine normale dönerdik. Ama bu sene öyle olmadı. Bu sene bambaşka bir sıcaklık var. O yüzden hayır olsun diyorum. Ee, ve şuna değinmek istiyorum. Biz sürekli su içiyoruz diye onlara sürekli su vermeyeceksiniz. Bir kere sulama ayarından az önce bahsettim. Çok dikkat ediyorsunuz sıcaklarda. Ee, yıkama. Ee, sıcak diye biz yıkanıyoruz diye onları yıkamayacağız. Ama ayda bir, gecenin bir vakti serinlikte e, yıkanabilir. Kış için yine geçerli değil. Çok fazla yıkama çünkü e, bu defa da mantar hastalığına sebep olur. Köklerde çürüme yapar ve yine kaybedersiniz. Yani kendinize ne uyguluyorsanız ona uygulamayın arkadaşlar. Konum olarak önemli. Sadece konumuna dikkat edin ve sulamasını da dediğim şekilde yaparsanız hiçbir şekilde hiçbir sorun yaşamazsınız. Gayet sağlıklı bir şekilde bu sıcakları da atlatırsınız. Özellikle yaprak kurumaları falan da gerçekleşecektir bitkilerinizde. Yine onlar için de yıkama değil, uzaktan bir nem, etrafına nem falan püskürtebilirsiniz yine akşam ama. Yani gündüz çiçeklerinizle uğraşmayın. Onlara bir uygulama yapmayın. Topraklarıyla da uğraşmayın. Çünkü şu iki ay Temmuz, Ağustos çok önemli bunlar için aslında. Zaten Ağustos'u geçirdikten sonra tekrar normale döneceklerdir. Siz de onlara yine normal uygulamanız gereken şekilde bakımlarına devam ettireceksiniz. Yapılmaması gerekenler hususunda bir şeyi eksik söylemişim. Onu da tamamlayayım hemen. E, gübreleme. Şimdi bu sıcaklarda gübreleme yapılmaz, vitamin verilmez. Duracaksınız arkadaşlar. Vitamin artık Ağustos geçecek, Eylül'ün sonuna doğru bir serinlik geldiğinde gübreleme yapabilirsiniz. Eylül, Ekim, Kasım bu aylar onlar için çok uygun. Zaten gübreleme videomla da geleceğim. Ben hangi vitaminleri kullanıyorum size bahsedeceğim. Ee, onun için de ne yapıyoruz? Eylül'ü bekliyoruz. Eylül ayında gübreleme yapabilirsiniz. Vitaminleri kesin şu anda. Onlar da ona yakıcı zarar verir. Çünkü içerisinde o vitaminlerin asitik içerikler var. Evde doğal yaptığınız vitaminler de öyle. Asit salgılıyorlar. Hiçbir farklı bir şey toprağına kullanmayın. Kesinlikle dinlenmeye alacaksınız şimdi. Şimdi belki de bu dediklerinizin hepsini ben zaten yapıyordum ama çiçeklerimi kaybettim ya da kaybetmek üzereyim diyenler vardır.
Eğer öyle bir şey varsa zaten köklerinde sorun vardır ya da böceklenmiştir mutlaka. Unlu bit olabilir, farklı tür böcekler olabilir. Onlar için ayrı müdahaleler yapabilirsiniz. Yaz sıcakları engel değil ilaçlamak için. İlaçlamayı ben ayda bir yapıyorum. İlaçlama videomla da geleceğim. E, hangi ilaçları kullandığımdan ve neye çaresi olduğundan size bahsedeceğim. Eğer çok çiçeğiniz varsa ilaç kullanmanız şart. Çünkü yeni getirdiğiniz çiçek diğer bitkilerinize de bulaştıracaktır, zarar verecektir. Yeni getirdiğiniz çiçeği de hemen ilaçlayıp aralarına alabilirsiniz. Vitamin videosuyla da inşallah geleceğim yine arkadaşlar. Çünkü her uyguladığınız doğal vitamin çiçeklere gelmiyor ya da birini veriyorsunuz, birini veremiyorsunuz, eksiklik oluyor. Onun için de bir kullandığım vitaminlerden bahsedeceğim. Çiçeklerim nasıl bu şekilde sağlıklı, siz de hangi vitamini kullandığımı öğrenmiş olacaksınız. Evet, videoyu sonlandıralım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sizler de nice böyle sağlıklı bitkiler büyütün. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.